Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim sizlere mis gibi patlıcan kebabı tarifi, Antep usulü mis gibi kebap tarifim. Fırında yapılması kolay, misafirlerimizin, ailemizin seveceği en güzel tarif. Haydi bismillah, tarifime başlıyorum. Patlıcanlarımı yıkadım, sonra bu şekilde büyük büyük doğradım. Doğramış olduğum patlıcanlarımı kabıma koydum. Görmüş olduğunuz gibi hepsi yuvarlak yuvarlak doğradım. Daha sonra üzerine su ilave ediyorum. Patlıcanlarımın boyunda üzerine tuz ilave edip tuzlu suda patlıcanlarımı bekletiyorum. Patlıcanlarımı tuzlu suya koydum. Bu şekilde daha sonra iki yüz gram kıymamı, köftesini hazırlamaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç adet soğanım var. Soğanları robotta çekiyorum. Çekmiş olduğum soğanların suyunu sıktım. Daha sonra kıymamın üzerine ilave ediyorum. Kıymamın üzerine üç yemek kaşığı galeta unu. Siz isterseniz ekmek içi de çekip koyabilirsiniz ama ben galeta unuyla yapıyorum. Daha sonra da bir yemek kaşığı yedi türlü baharatım var. Ondan da ilave ediyorum. İsterseniz başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Ağız tadınıza kalmış. Bir yemek kaşığından az, yarım yemek kaşığı da kırmızı pul biber ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tuz ilave edip daha sonra harcımı güzelce elimle yoğuruyorum. Güzelce her tarafı birbirine karışana kadar bu şekilde köftelerimi oluşturmak için bu şekilde yoğuruyorum. Şimdi yoğurma işlemim tamam. Görmüş olduğunuz gibi oluştu. Daha sonra köftelerimi bu şekilde yuvarlak yuvarlak oluşturuyorum. Hepsini aynı boyda. Görmüş olduğunuz gibi hazır. Daha sonra domateslerimi, üç adet domatesimi yuvarlak doğradım. Soğanlarımı, sarımsaklarımı soydum. Daha sonra patlıcanlarımı, köftelerimi sıra sıra bu şekilde bir patlıcan bir köfte olarak sırayla borcamıma diziyorum. Görmüş olduğunuz gibi de dizdim.
Daha sonra patlıcanlarımın fazla gelen kısımlarını boş olan kısımlarına koyuyorum. Üzerlerine de arpacık soğanlarımdan koyuyorum. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız borcamınızı komple doldurabilirsiniz. Daha sonra soymuş olduğum sarımsaklarımı tüm tüm aralarına atıyorum. Bu şekilde her tarafını dolduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok lezzetli bir tarif. Herkese tavsiye ediyorum. Sonra yuvarlak doğramış olduğum domateslerimi üzerlerine bırakıyorum. Bu şekilde büyük büyük doğradım. Bu şekilde süslüyorum. Daha sonra bir adet yeşil biberimi doğradım. Üzerlerine süsleyerek bu şekilde koyuyorum. Siz daha fazla koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ben bir adet koyuyorum. Bu şekilde patlıcan tavam hazır. Daha sonra kaseme bir yemek kaşığı salça alıyorum. Üzerine de bir miktar su koyup salçamı sulandırıyorum. Bu şekilde ezerek kaşığımla salçamı karıştırarak sulandırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum, iyice tuzunu yediriyorum. Salçalı suyu kebabımın üzerine döküyorum. Her tarafına bu şekilde ilave ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi üzerine de sıvı yağ her tarafına bolca döküyorum. Patlıcan yağı sevdiği için sıvı yağımı biraz bol döküyorum. Üzerine gezdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kebabım hazır. Şimdi fırına koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. iki yüz kırk derecede yüksek ısıda kebaplarımı pişiriyorum. Ve tatlı son. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi kebabım pişti. Gaziantep usulü patlıcan kebabım hazır. Siz de tariflerimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açıp bana destek olup abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda daha güzel lezzetler sizlerle olacak. Siz de ailenizin seveceği güzel tarifleri yapmak için beni desteklemeyi unutmayın. Bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Deneyen herkese afiyet olsun.